Hocam şimdi şöyle, ikinci sorum şu olacak. Şimdi hep bir Dede Korkut. Hep böyle duyuyoruz. Dede Korkut destanları. Okuyan var, okumayan var, ilgilisi olan var, ilgilisi olmayan var. Bir, Dede Korkut nedir? Bir de iki, şunu soracağım. Hep böyle bir, bir ara çok popülerdi ya. on iki destandan oluşuyor ama on üçüncü destan da çıktı falan gibi. Bu doğru mu?
Şöyle ifade edelim. Dede Korkut boyları, ben boy ya da e, metin demeyi tercih ediyorum. Destan da denebilir, literatürde karşılığı var. Muharrem Ergin Hoca'nın söyleyişiyle destani hikayeler olarak karşımıza çıkıyor. Hikaye olarak da e, söylenebilir. Hikaye formlarına da evrilmiş. Dede Korkut her şeyden önce bir Oğuzname, Oğuz Türkleri hakkında bize bilgi veren bir eser. Didaktik kuru bilgiler vereyim diye ortaya çıkmış bir eser değil. Tarihlendirmeleri, coğrafyası apayrı geniş e, konular. Oralara girmeyeceğim ama bize e, milattan öncesinden başlayıp şu an içinde bulunduğumuz zamana kadar taşınmış Türklerle, Oğuzlarla ilgili e, bir eser olarak görebiliriz. Dede Korkut epiko-romanesk bir eser. Bir yönüyle epik karakterleri var. Nazımdan başlayıp nesre doğru evrilen o yolu düşünün. Epik karakterli olanlardan hikayeye, tahkiye etmeye, daha nesir olan metinlere doğru bir evrilme içerisinde bir köprü. Aynı zamanda inanç bağlamında bir köprü. Eski Türk inanışlarını e, İslamiyet'le birleştiren, daha sonra İslami metinlerin özellikle mukaddime kısmını dikkate aldığımızda e, ortaya getiren bir metin. Türklerin e, yaşadıkları coğrafyalar e, değiştiğinde bu defa o coğrafyalara göre uyarlanan, adapte olan yer adlarını, şahıs adlarını kadrosuna katarak farklı çeşitlenmelere, metinlere gidebilen bir yönü var. Bir defa başta mücadele anlatıları bunlar ama Türklerin hiçbir zaman, Dede Korkut metinleri itibariyle söylüyoruz, saldırgan, e, toprağını arttırmaya çalışan, fetih niyetiyle e, uğraşan bir anlayışın olmadığını görüyoruz. Dede Korkut boyları yurt tutma mücadelesidir. Biz burada yurdu hem Türk'ün çadırı, obası, evi, yaşadığı yer hem de vatan coğrafyası olarak düşünebiliriz. Kendi yurduna gelen ama zarar vermeyen, ilişmeyen, edebiyle gelen, saygısıyla gelen orada ağırlanır, sofraya davet edilir, iyi karşılanır, hürmet görür. Ama yurduna ilişen, halel getirmeye çalışan, tecavüz eden de onun karşılığını alır. Bu e, mücadeleden söz ettik Dede Korkut metinlerinde üç ayrı kategoride mücadele görürüz. Birisi çoğunlukla kuzeyde diye nitelendirilen düşmanla mücadeleyi bize anlatır. Sekiz boyda e, biz bunu görürüz. Sekiz anlatıda. Üç anlatıda olağanüstülükler vardır. Birisi Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi ki Sembolik anlamlarıyla, alt katmanlarıyla, işte metinler arası okumalarla oradan çok geniş dünyalara uzanmak mümkün olur. Detaya girmeyelim. İkincisi Deli Dumrul'un Azrail'le olan mücadelesidir. Üçüncüsü de Salur Kazan'ın yedi başlı ejderhayı öldürdüğü boy. Bu boy on üçüncü boy olarak nitelendirilir. Bazıları Dede Korkut'un üçüncü nüshası diye söylüyorlar ama bu yanlıştır. Dede Korkut'un bildiğimiz Dresden ve Vatikan olmak üzere iki nüshası vardır. Nüsha nitelemesinin gereklerini yerine getirmez ama on iki boyun üzerine yeni bir boy olarak, on üçüncü boy olarak e, Salur Kazan'ın yedi başlı ejderhayı öldürdüğü boy e, Türkmen Sahra e, üzerinden gelen bir şeydir. E, Veli Muhammed Hoca tarafından ilim alemine aktarılan ve daha sonra akademik çalışmalarla tanıtılan bir boydur. İki mücadele de Oğuz'un, iç Oğuz ve dış Oğuz'un birbirleriyle olan e, durumlarını, mücadelelerini anlatır.
Peki hocam şöyle, şimdi ben çok fazla bilim kurgu izliyorum. Dediğiniz gibi daha demin şu an en çok Yunan mitolojisi ve Viking mitolojisi çok fazla dünyada biliniyor. Ama mesela ben Dede Korkut'ta veya Türk mitolojisini bile okuduğumda kitaplarını, ne bileyim makaleleri vesaire, çok fantastik bir dünya var aslında. Yani aynısının uyarlansa aslında bütün dünyaya çok daha farklı bir mitoloji verebiliriz diye düşünüyorum. Niye bizimki popüler değil hocam?
Şöyle düşünelim, edebiyattan bağımsız değil. Bizim klasik edebiyat dediğimiz, divan edebiyatı dediğimiz edebiyatı düşündüğümüzde Arap, Fars, Hint mitolojisiyle daha ağırlıklı olarak işte Arap ve Fars edebiyatının mazmunlarını, kalıplarını, kahramanlarını, anlayışını öncelikle kullanmış ve onun üzerinden taklit ederek daha sonra kendi eklediği mutlaka yerel diyeceğimiz, milli diyeceğimiz türlerimiz de vardır eklediğimiz ama böyle bir esinlenme. Batı etkisinde oluşan yeni Türk Edebiyatı ya da yenileşme devri Türk Edebiyatı dediğimiz alanı dikkate aldığımızda da onların öykünmeleri Batı üzerinden ve Batı'nın da Yunan mitolojisi temelli olduğunu dikkate aldığımızda maalesef Türk mitolojisinin edebiyatta işlenme bakımından yeteri kadar kabul ya da karşılık görmediğini söyleyebiliriz. Ama burada bizim yapmamız gereken nedir? Bununla ilgili bilgi eksikliğini ortadan çıkarmak, merakı uyandırabilmek, ilgiyi uyandırabilmek ki şu anda sizlerin yapmış olduğu bu hizmet bu anlamda çok önemli. Bir de mitik metinler ya da destan metinleri, masallar sadece bulunduğu yerde ve olduğu şekliyle kaldığında insanlardan onları okumalarını ya da klasik usulde anlatılmasını beklediğimizde günümüz insanına yeterince hitap etmeyebilir. İşte onu sinemaya, filme, diziye, dijital oyunlara, uygulamalara, o kahramanların her biriyle ilgili ayrı ayrı çalışmalar yaparak gençliğimize e, tanıtmamız gerekiyor.
Aslında Türk Halk Edebiyatı'nda konuşabileceğim bir sürü problem var bana göre şu manada. Örnek veriyorum mesela masallar. Yani biz Türk masallarıyla da büyüdük.
Ama ne bileyim bir La Fontaine'den masallar, Binbir Gece masalları, işte Bremen Mızıkacıları, aklıma daha bir sürü gelir işte Pamuk Prensi vesaire vesaire. Ama mesela sokakta gezsek herhalde birine bir tane Türk masalı söyler misin bize desek şu an güncelde, ben çok da söyleyebileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Bunun sebebinin ne olduğunu düşünürsünüz?
Ama evet işte ben bunu çok merak ediyorum aslında. Ben mesela kızımı okuyorum.
Evet.
Benim kızım var.
Hı hı.
Ee, özellikle yapıyorum bunu. Ee, mesela bir Tepegöz'ü bilsin veya işte bir Keloğlan'ı bilsin. Bu tarz şeyleri bilmesini çok istiyorum açıkçası. Neden oluyordur? Bu sıkıntı nereden geliyor?
Bir defa şöyle düşünelim. Müfredatın içerisinde, eğitim materyallerinin içerisinde ne varsa daha e, genç dimaların, tazecik, e, düz, bembeyaz bir sayfa gibi düşünün. Yeni öğrenen çocuğun, bebenin öğrenimi e, ne üzerine olacak? Neleri gördüyse yakın çevresinden e, okuluna, e, gündelik hayatına kadar bir defa onlardan etkilenecek yakın çevre, sosyal çevre ve e, eğitim bunda çok önemli. Eğitim müfredatının içerisinde e, içeriklerin milli olması bir defa onun için çok önemli, çok elzem diyeceğimiz bir e, durum. Diğer taraftan e, masallar aslında milli oluşla ilgili metinler değildir, anlatılar değildir. Beynelmilel anlatılardır. Bir Arap, Fars, Hint, Avrupa, Türk gibi temel masal tabakaları vardır. Ama e, masal motifleri, masalların kahramanları, kahraman nitelikleri, itibari zaman ve mekan unsurları bakımından baktığınızda masallar birbirine benzerlik gösterirler. Bir Avrupa masalının bir çeşitlemesini siz Türk masalı olarak da görürsünüz. Bunda bir problem yok. Aradaki fark ya da gençlerin onu biliyor olması diğer masalların işte boyama kitaplarında karşılığını görüyor olması, yaş kategorilerine göre çizgi filmlerinin yapılmış olması, başka filmlerle, başka disiplin ve sanatlarla onların karşılık bulması diye düşünebiliriz. O yönde çalışmalara ağırlık verilmesi gerekir.